Merhabalar. Uygunlar Podcast'in bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Hayır, bilmem kaçıncı demen lazım.
Ne olacak bir kere demesek ya?
Hayır ama o şeyimiz bizim.
<laughs>
Şart değil öyle bir şey ya.
Signature.
Merhabalar. Uygunlar Podcast'in bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugün uygun olanlar Hüseyin, Dilara ve ben Ezgi. Yüksek müsaadenizle açılışı yapıyorum. İlk sorumu soruyorum.
Tabii.
Hadi.
Size 4000 euro net gelir vereceğiz.
Hı hı.
Net.
Net.
Tamam.
Avrupa'da bir ülke seçeceksiniz.
Tamam.
Türkiye olmaz. Ama o ülkeden 5 sene boyunca çıkamayacaksınız. Ve böyle bir restoran açayım, dönerci açayım, oradan yürürüm falan gibi bir ek gelir elde etme yöntemi de yok.
Hmm.
Hangi ülkeyi seçersiniz?
İtalya.
İtalya mı? Çok hızlı geldi. <laughs> Neden İtalya?
Ben Napoli'ye aşığım.
Ne yapacaksın Napoli'de?
Pizza yiyeceğim, Vezüv'de hiking yapacağım, yüzeceğim ve takılacağım.
4000 euro.
Ha, çok ayrıca Napoli çok ucuz da bir yer.
Lizbon.
Neden Lizbon?
Ya yok, Almanya'ya vazgeçtim. Bildiğim yerden şaşmayayım. 5 yıl çok uzun bir süre değil zaten.
Fransa da iyi olabilir ya.
Almanya'dan çıkamıyor muyum?
Ya hangi ülkeyi seçtiysen oradan çıkamıyorsun.
Almanya. Çünkü abi Almanca biliyorum ve İngilizcem çok iyi değil. Lizbon'a gitsem, İtalya'ya gitsem falan bir de dil sıkıntısı gelecek. 4000 euroyu mu harcamayı düşüneyim yoksa dilimi geliştireyim. Gene stres olacağım. 5 sene az bir süre değil. 5 sene de bu arada İtalyanca öğrenirsin ama Almanya ya.
Ya ben o konuda birazcık şey arıyorum ya, hani bir stabillik olsun. Ya Almanya değil abi, 5 sene zaten hani hepimiz psikiyatrlık olduk yani, hani gerek yok o yüzden ama ya bir tık yaşama enerjisi versin diye bakıyorum ama ya İspanya çok böyle kafam kaldırmaz gibi geliyor. Fransa olabilir ama yani oranın da kışı mışı zor geçiyor. İtalya bir tık daha iyi olurmuş gibi geliyor. Balkanları düşündüm işte Hırvat mırvat tatlı olabilir diye de oralarda çok ufak 5 sene takılmak için hani İtalya'da ne bileyim hani kayak da yaparsın, şey de yaparsın.
Yunanistan ya.
Ne bileyim denize de girersin falan böyle bir ara yani.
E tam Almanya'da olur o zaman senin mantığına göre.
Yani Roş'ta mı gidecek?
Abi Almanya'da nerede yüzüyorsun güzelim?
Abi Osti'ye git, Berlin'e 2 saat. Deniz var, kum var, plaj var.
Oğlum orasının ısınması bir haftada, senede sadece 2 hafta falan sıcak oluyor o deniz.
Ya tamam, ben kış insanıyım o zaman.
Kendine saygın varsa Ostsee'de yüzmezsin. Ay bak sinirlendirdi beni ya.
Çok sinirlendi. <laughs> Bir
Aa.
Peki neden Yunanistan değil?
şey söyleyeceğim. İtalya'da da sahiller çok pahalı. 4000 euro ile öyle 3-4 ay boyunca denize giremezsin İtalya'da.
Gıda da pahalı, barınma da pahalı.
Oğlum nasıl ya? Bu gayet de var bedava plajlar falan yani.
Ya bedava plaja gideceğime Osti'ye giderim yani.
Gidersin, yüzersin, gelirsin. 4000 euroya İtalya'da neler neler yaparsın. Ya sürekli lüks bir hayat yaşayacağım demiyorum abi yani takılırım.
Ben cevabımı değiştirebilir miyim?
Ayrıca Napoli'de yaparsın.
Ben Yunanistan diyorum net. Çok net.
Yunan da iyi ya bu arada.
Abi çünkü yemek kültürünü biliyorum. Caciki, dolmaki hepsine okeyim. Yani okey.
Döner de var orada.
Döner dönerki de hepsi okey.
<laughs>
Artı çok güzel abi adalar madalar yazın. Al sana deniz.
Çok özür dilerim ama az önce İtalya ile İspanya'ya dil bilmiyorsun diye Lizbon'u falan dil bilmiyorsun diye Yunanca mı öğreneceksin?
Ya İspanya, İtalya çok klasik cevaplar bence.
Sen nerede yaşardın?
Ben net İtalya. Benim o konuda hiç şeyim yok, tartışmam yok.
Ha.
Net İtalya.
Neresinde? Genel.
Of, bu benim için çok zor bir soru. Bütün her yeri bebeklerim gibi. Siz biraz konuşun, ben biraz düşüneyim.
Hı hı. Çünkü Sicilya'da çikolatanı yersin,
Bak Almanya'nın şeyi güzel.
Na, buldum, buldum, buldum.
Napoli'de pizzanı yersin.
Bence Bari'de falan yaşarım ya.
Hmm.
Hmm.
Çünkü orada mesela denize de yakın orası. Orası tam böyle Türkiye gibi bu arada, oraları da böyle zeytin ağaçları bilmem neler falan. İstersen Napoli'ye de gidersin.
Sıkılırsın bence 5 yıl orada.
Ben onu
Ama evet İtalya'nın içinde
Şehir ve gezerim
şöyle
takılırsın.
İtalya'nın içinde.
Doğru.
Ben onu şey olarak optimize ettim bu arada, yani seyahatlerim sonucunda böyle hani hem ekonomisi iyi olacak ama aynı zamanda insanı ruhunu emmeyecek, enerjini vampir gibi olmayacak. Güzel yemesi içmesi olacak ve takılacaksın. Hani hem hayatı seveceksin hem ekonomik olarak okey olacaksın. Bu koşulları sağlayan Avrupa bölgesi abi Fransa, İspanya, İtalya sınırında böyle oralarda bir deniz kenarı okey bu arada. Çok çok spesifik bölge verdim ben şu anda.
Nice bu verdiğim bölge.
Güzel.
Gibi bir şey
Evet.
<laughs>
aslında oralar, evet.
Güzel. Ben ama hala Yunanistan diyorum ya. Ben Yunanistan'a çok ikna oldum şu anda ve 5 yıl aslında 5 yıl uzun bir süre ya.
O şekilde optimize.
Çok uzun bir süre.
Yani 5 yıl şöyle uzun, kaç yaşında olduğuna bağlı. 40'san 45 çok okey. Ama ben şimdi 25 yaşındayım ve 30'uma kadar yapacağım çok taze şeyler var daha.
Ben geçen şey düşündüm ya, böyle yapmak istediğim çok fazla var, sabit durmalı aktiviteler, işte kitap okuma, bir şeyler yazma, işte falan filan gibi böyle meditasyon, şu biraz böyle içsel bir yolculuğa çıkma falan.
Benim için 5 yıl uzun yani.
Bir şey düşündüm ya, böyle bir küçük böyle bir iki senelik bir hapis cezası. Hani
Ama Almanya'da yaşıyorsun zaten, bu hemen hemen
biraz
bence aynı şey. Hapis cezası
Berlin kışı.
Arkadaşlar bakın, bu dileklerinizi yüksek sesle söylerken dikkatli olun. En son hepimiz biraz evde kalacak dediğimizde pandemi çıktı.
evet.
Evet. Ben şey demiştim pandemi olduğunda, benim master tezimi yazmam gereken seneydi o ve şey demiştim. 2020 yok benim için. Ben 2020'yi hani şey direkt gözden çıkardım falan demiştim. Böyle bütün dünya için gözden çıktı.
Bu arada bence pandemi çok güzeldi. Ben pandemiden çok keyif aldım.
Fena değildi ya.
Neredeydin pandemide?
Aile evindeydim.
Ve çok güzeldi diyorsun.
Evet, Türkiye'nin ilk korona olan 1000 vakasından biriydik ve Beylikdüzü'nün ilk korona ailesiyiz. Böyle evet, ben açıklandığının 3. 4. günü evden ambulansla götürüldüm. Taksiyle geri döndüm. Daha sistem belli.
Nereden seyahat mi etmiştin yurt dışına falan? Nasıl kaptın?
Ya yok, zaten ilk vaka Yeşilköy'den çıktı. Beylikdüzü'ne zaten çok yakın. Babam iş yerinden büyük ihtimalle eve getirdiğini düşünüyoruz.
Hmm.
Beylikdüzü'nde o dönemde bayağı popülerdik. Hani şu apartman, şu daire, uzak durun falan.
Korona aile.
Bir de bana soruşturma açıldı. Bunu söyleyebiliyor muyum bilmiyorum.
Oha.
Sağlık Bakanlığı tarafından evet. Ben toplam e-nabızda gözüküyor. 6 hafta pozitif kaldım.
Oha.
Varyasyon değişmiş o sırada.
Oha.
Korona, Covid-19 başka bir şeye geçmiş. Dördüncü testten sonra bana eve mektup geldi. Babamı aradılar. İşte oğlunuz hakkında soruşturma açıldı. Sağlık Bakanlığı tarafından bilginiz olsun falan filan.
Neden bu kadar uzun süredir Covid kaldı?
Evet. Gerçekten o yüzden.
<laughs> Gerçekten mi?
Sonra gerçekten sonra hayır hayır, gerçekten çok uzun süre pozitif kaldım diyor.
Ben evden falan çıktın zannettim.
Sonra Fahrettin Koca açıklama yaptı televizyonda. Ben çok üstüme almıştım o açıklamayı. <laughs>
<laughs>
Mutant işte varyasyon, yeni mutant oluştu ve pozitif kalma süresi arttı diye ben de hemen şey olmuştum. Aa, bak.
<laughs>
İlk örnek, onun da ilk örneğiyim.
Bu nasıl bir şey ya? İlk korona olan Beylikdüzü'nde, mutasyona ilk yakalanan.
Evet ya.
Abi düşünsene, koronavirüsün yerine koy kendini.
<laughs>
Türkiye'ye geliyorsun ve gittiğin ilk yerlerden biri Beylikdüzü.
Aşk olsun. Kimsenin gitmediği.
<laughs> Metrobüse binip gitmiştir kesin.
O da hala Avrupa bölgesinde olduğunu zannederek gelmiş oraya.
Kırılıyorum şu an. <laughs> Bence gayet gayet vizyonlu bir hareket.
<laughs> Türkiye'ye vardığının farkında değil.
Ben korona oldum. 39,5 ateşle işte fark ettik benim korona olduğumu, artık gözüm gözüm yanıyordu. Bir de astım hastasıyım böyle. Neyse ben hemen bizim bütün Beylikdüzü'ndeki tanıdıklarıma mesaj attım. Cama çıkın. Şov yapacağım. Ambulans beni almaya gelecek.
Yaş kaçtı abi?
2020'de 21 yaşındaydım.
<laughs>
Gayet de olgun yani. Çocuk değil.
Hala sanki ambulansı sen sürüyorsun da düt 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 diye şeyine basacak.
<laughs> Ama bak karşı apartmanımda Başak diye bir arkadaşım vardı. Başak'a mesaj attım. Kanka hemen cama çıkın. Ailecek cama çıktılar. Üst kattakiler cama çıktı. İşte bizim apartmandakiler cama çıktı. Yan apartmandakiler böyle şey gösteri. Önde iki tane astronot gibi sağlık personeli yürüyor. Arkalarında ben böyle el sallıyorum böyle camlardan. <laughs>
Bu video nasıl viral olmadı ya?
Ya bu video yok işte. Başak bir tane fotoğraf çekmiş karşı apartmandan. Fotoğraf bulanık. O da o sırada ağlıyormuş. Herkes ağlıyor bu arada hüngürüm. Babam yukarıdan bağırıyor.
Aa.
Aslanım geleceğiz biz. <laughs> Ama abi düşünsene. <laughs> Babaannem bizim iki kat üstte oturuyor. O da işte çocuğa para yolladınız mı? Hani boş gitmesin.
<laughs> Hapse gidiyor.
Ama bak şöyle bir ortam. Kimse Covid'in ne olduğunu bilmiyor. Astım hastası bir çocuk 39,5'la hastaneye kaldırılıyor. Ama nasıl kaldırılıyor böyle? Böyle kaldırılıyorum. <laughs> İşte ben şovumu yaptım. Gayet güzeldi. Babamı da anlıyorum. Onun gözünden düşsene işte oğlunu götürüyorlar, hiçbir şey yapamıyorsun, evden çıkman yasak senin de falan. Hastaneye gittim. 5 dakikada bir herkes bana mesaj atıyor. İki kişiydik toplam gözetim odasında. Kadın bana dedi ki tamam şimdi gel röntgene götüreceğim seni. Maske yok kadında. Daha yani kimse ne yapılması gerektiğini.
Hmm.
Ben diyorum maske takın isterseniz, hani ben koronayım. Yok diyor, belki değilsinizdir. Böyle çok saçma bir sistem.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya belki
Belki değilsinizdir mi?
Bir tane doktor arkadaşımla geçen gün konuşuyorduk, şey dedi ya, pandemide o kadar çok nöbetim, o kadar çok işim vardı ki bir ara şey dedim dedi, hani Allah'ım inşallah Covid yakalarım da 3-4 gün <laughs> raporlu evde yatarım demiş.
değilsinizdir. Vardı bu arada. Evet evet.
Ya ben Covid'ken bu arada pandemide bir noktada artık çok canıma tek etti.
<laughs>
Bir de Türingen'de yaşıyorum o zaman.
Çok şükür Dilara ile 1-5 dakika daha Türingen demeden geçmedi.
Thüringen'de de evet.
Dilara her Türingen dediğinde şat atma oyunu oynayabilirsiniz.
Thüringen Almanya'nın Yozgat'ı mıydı?
Yeni Almanya'nın.
Evet.
Evet, Türingen'e de öyle diyebiliriz ama İç Anadolu'ya çok benziyor.
Yena.
Eski Doğu Almanya.
Orası Yozgat'sa Türingen de Çorum yani.
Çorum.
Gibi bir şey evet. Türingen eyalet, o yüzden bunu Türkiye haritasında konumlandıramıyorum tam.
Pandemide çok darlandığım bir dönemde işte şey demiştim. Pandemi bir bitsin ben 2 sene eve girmeyeceğim demiştim. Böyle sokakta yatacağım gerekirse falan demiştim. Açık hava atmosferi özledim falan diyordum böyle. Sonra geçen kendimi şey derken buldum ya. Üf, dışarısı çok yoruyor, ev ne güzel falan.
Pandemi güzeldi aslında.
Ya gerçekten ya böyle dedim ne kadar doyumsuzuz ya, ne kadar doyumsuzuz insanoğlu olarak.
Abi pandemi güzeldi ya.
Ya.
Ölümleri boş verin, negatif şeyleri boş verin.
Oğlum benim Covid olup ölürsem cenazemi Türingen'e gömmesinler diye ağladım ben.
<laughs> Derdi bak.
Oğlum, bu arada kimse de gelip alamaz. Türkiye'ye de göndermezler.
Evet. Hayır, ölecek olması falan mevzu değil.
Yakarlar seni.
Yani ölmekten korkmuyor. Ölüp de Türingen'e gömülmekten korkuyor.
Ya ölmüşsün zaten.
Yeni şatlarınızı atın.
Kireçleyip falan beni götürürler mi falan diye düşünüyordum gerçekten ya.
Kaç kere Covid oldun? Hiç oldun mu?
Oldum 5 falan oldum ben galiba totalde yani başladığından bugüne.
5 Covid. Haklı ölümden korkma şeyden.
En son bu işte 2024'ün Ocak ayında oldum mesela.
Ben de senede bir kere oluyorum.
Ha biz de olduk. Onat oldu, sen ben hep beraber.
İşte aynen biz beraber olduk.
Sen?
Aralık mıydı Ocak mıydı?
Ben senede bir kere oluyorum. Ben Kasım falan da oldum. Hepimiz aynı anda olmadık mı ya bu sene işte?
Evet.
Aynen biz hepimiz aynı anda
Aa şey
Kasım
olduk.
gibi izledik. Yok, sinemada neye gittik biz?
Şeye
ha, Ölümlü Dünya 2'yi izledim.
Ölümlü Dünya 2'yi izledik. Ezgi koronaydı.
Hepimiz Covid olup.
Arkamda oturuyordu. Her espri yapıldığında öne geldi, bana vurdu. Ben Covid oldum. Yanımda da Ferhat, o da Covid'ti. Sen Covid oldun. Onat Covid oldu.
Bence benden geçmedi o.
Ezgi hepimize bulaştırdı.
O hafta sonu hep beraber çok takıldık.
hemen ertesi gün olduk.
Bence benden geçmedi. Kayıtlara böyle geçmesini istemem.
Röportaj günü oldu o bence.
Aynen, röportaj falan vardı.
Röportajda ben yoktum. Bana net Ezgi geçirdi. Her güldüğünde öne gelip vurdu.
Bu nasıl bir eminlik ya? Hastaneye gittin. Tamam, hemşire sonra ne oldu?
Ha.
Röntgen ol falan.
Abi hastaneye gittim, uzanıyorum. Şey verdiler işte, serum taktılar. Yanında da bir tane teyze. Herkesle görüntülü konuşuyor. Çok kötüyüm, çok kötüyüm. İşte hastanedeyiz, kimse ilgilenmiyor. Kapattık. Ben de muhabbet edeceğim, canım sıkılmış. Hiçbir şeyim de yok. Neyiniz var dedim. İşte semptom şeyleri soracağım. İşte ateşim var, başım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Aa benim de dedim. <laughs> Gereksiz. Sonra kadın nerede çalışıyorsunuz? O dönemde şöyle, bunu sormamın sebebi. Ben 2019'da bir girişim yaptım, Work Hunter diye. Ve tam 15 Mart bizim projenin başlama günüydü. Benim projemin içeriği de insan kaynakları, dijital bir insan kaynakları projesi. Ben görüştüğüm herkese meslek soruyorum ve bizim projeye bağlamaya çalışıyorum. Kadın dedi ki ben Koton'un insan kaynaklarında çalışıyorum. Ben Covid'i saldım.
Wow.
Bakın dedim, benim böyle bir proje. <laughs> Work Hunter diye şöyle bir şirketim var, böyle bir yazılım, anlattım anlattım. Kadın numarasını verdi, tamam dedi, çıkınca konuşalım, işte 55 yaşında falan. Diyorum ki bu kadından çok malzeme çıkar. Hani çok insan toplanır falan. Sonra proje battığı için kadınla iletişime geçmedik.
Siz böyle gereksiz darlayan insanlara ne yapıyorsunuz peki? Ben mesela he he deyip gülümsüyorum sürekli.
Benimki gereksiz bir darlama değildi.
Aa evet kesinlikle falan diyorum. Sonra bir daha asla aramıyorum.
Benim moduma çok bağlı. Bazen inanılmaz akışına girip de trollüyorum yani. Hani böyle inanılmaz girip de böyle hani en böyle onu böyle köpürtecek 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 yere giriyorum.
Hmm.
Ama yani o gün hiç enerjim yoksa Hı hı.
Ya benim şöyle bir problemim var bir de mesela. Yani böyle aşırı bitsin istediğim bir konuşma var. Tamam yani bir arkadaşım sürekli atıyorum aynı şeyi tekrar ediyor falan ve ben o konuşma bitsin diye yanıp tutuşuyorum ama böyle atıyorum sen diyorsun ki bana atıyorum girişimini anlatıyorsun falan ve ben kendimi tutamıyorum, diyorum ki ne üzerine? Soru soruyorum ve o muhabbeti uzattıkça uzatıyorum. Sonra diyorum ki niye bunu sordun Dilara? Niye bunu sordun Dilara? Allah kahretmesin sana ne bundan falan diye böyle.
Çok kötü.
Çok yapıyorum ben bunu.
Çok geçmiş olsun.
Çok kötü.
Evet.
Bunun en şeyi ilginci benim açımdan şeydi. Bizim evin önünden de değil, ana caddeye çıkıyorum. Dört yol ağzında bir yerden okul servisi alacak beni.
Hı hı.
Orada servis bekliyorum. Çok erken saatte bekliyordum. Orada bir gazete şeyi vardı. Büfesi denir. Ne büfe gibi bir şey vardı.
Hı hı.
Gazete satıyordu adam. Ben de o saatte servise binerken gazeteler toplu halde geliyorlardı. Ben onun öyle bir proses olduğunu bilmiyordum. Yani bunu biri mutlaka yapıyor ama kimin yaptığını hiç düşünmemiştim. Bütün ekleri ayrı ayrı geliyor. İşte
Hı hı.
Hı.
bulmaca eki, pazar eki, magazin eki, spor eki bilmem ne.
Aa.
Ben de servis beklerken boş boş duruyorum diye adama yardım etmeye başlamıştım. <laughs> İşte spor eki, bulmaca eki ana şeyin içine koyup onları böyle katlayıp kenara koyuyordum.
Oha.
Güzel.
Adam hala beni hatırlar. Buradan da selam olsun noktada köşedeki gazete büfesine.
Hatırlar tabii.
Hala gelip ne yaptın sen, nereye gittin bilmem ne falan. Her sabah bedava çocuk işçi <laughs> gazete eklerini gazetenin içine koyuyordu.
Çok iyi ya.
Benim kuaför var mesela işte ailemin yaşadığı evin tam altında ve işte hani ortaokul mezuniyet saçımı yaptılar, lise mezuniyet saçımı yaptılar, üniversite mezuniyet saçımı yaptılar. En son şey diyorlar, gelin başını da yaparız inşallah.
İstikrar ama.
En pahalısı o çünkü. <laughs>
<laughs> Bir de bu genetik bizde bir aile geleneği bu. Yani benim dedem yürüyen merdivende 30 yıl Almanya'da yaşadığını anlattı insanlara alışveriş merkezinin yürüyen merdiveninde.
Tamam, elevator pitch diyorlar ya böyle. <laughs> Adam o kadar uzun süredir uzmanlaşmış ki bu konuda yürüyen merdivende hayat hikayesini anlatabiliyor.
Daha fenası şey yapmıştı mesela, bu bana hani haber olarak geldi, uçakta, Almanya'ya giden bir uçakta yanına da bir Alman oturmuş. Dedemin hani Almancasını kullanmayalı 40 sene oldu. Bir GTS diye kadar bir Almancayla 3 saat konuşmuş o kadınla uçakta.
Kadın kaç yaşındaymış?
Yaşlı o da.
Dedem bekar mı?
Duyuyor muydu acaba? Evet.
Ha.
Dedem dul.
Ting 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 ting.
<laughs> Aynen, ben bir erkek gözüyle dedenin yerine kendimi koydum. Öyle bir mantık aramaya çalıştım.
İstiyor da evlenmek istiyor da ya.
Ha, aşkın dili yoktur mu diyoruz?
Aşkın dili vardır diyoruz. <laughs>
<laughs> Aşkın kendi dili vardır.
Dede, ben şöyle yorum, dedesi 3 saat çabalamış, anladın mı? <laughs> İlişki yemek vermiş. 3 saat demiş ki ben seninle konuşurum bak. Hani
Bu arada belki anlaşsalardı 3 saat konuşmazlardı. <laughs> Ya ben eve gittiğim zaman böyle hani şey, İzmir'deyim ben. İzmir'e gittiğim zaman böyle hele de hani daha böyle dili şeyi olan biriyle konuştuğum zaman falan hemen dönüyor Dilara Giller bilmem ne falan diye başlıyorum ben konuşmaya falan.
Benim de dönüyor ama Sinop'a gitmeyeli bir 5 yıl oldu o yüzden. Ya bu arada geçen Berlin'de nokul var mı diye sordum. Kimse de cevap vermedi ya. Nokul yok Berlin'de.
Önce ne olduğunu söylemen
ne
Abi
lazım bize.
olduğunu evet bir.
kete satıyorlar. Nokul da vardır diye düşündüm. Ya nokul bir hamur işi.
Tamam.
Kuru üzümle falan yapıyorsun ama böyle.
Sen yap.
Börek gibi. En kötü ben yapacağım zaten.
Yani.
Kesin vardır tarif.
Yap öğrenelim, biz de deneyelim.
Böreğe de benziyor. Şekli falan farklı ama biraz böyle gül böreği gibi falan şekli.
Buradan.
Orijinali öyle de artık Sinop'ta da onu böyle normal şey börek formunda yapmaya başlamışlar. Ben bu kültürel yozlaşmaya çok karşıyım. Nokul dediğimiz bizim yıllardır tekerlek formundadır. Sinop'un çok önemli bir değeridir ve gerçekten bu değerimizi kaybediyor olmak beni çok sinirlendiriyor yine burada.
Ne olduğunu bilen toplam dünyada 100 bin kişi var.
<laughs> Aynen öyle.
Hitap ettiğimiz kitleye bak. <laughs>
<laughs>
Evet.
Uygunların bir bölümünün daha sonuna geldik.
Takip etmeyi unutmayın.
Bizi beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı, işte şuraları falan basmayı hepsini unutmayın. Nokulun ne olduğunu biliyorsanız da yorumlara yazın bakalım kaç kişi biliyormuş. Bye.
Tschüss.